6 Eylül 2015, Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde güneş batarken, Dağlıca Tabur Komutanı Kurmay Yarbay İlker Çelikcan telsizden gelen haberi duyduğu an dona kaldı. Mayın arama timinden iki askeri şehit vermişlerdi ve diğerleri hala ateş altındaydı. Ne var ki Yarbay bir saniye bile düşünmedi. Zırhlı aracına atlayarak bölgeye doğru hareket etti. İlker Çelikcan sıradan bir subay değildi. 1999 yılında Kara Harp Okulu'ndan mezun olduktan sonra Bordo Bereliler olarak bilinen Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda görev yapmaya başlamıştı. 16 yıl boyunca onlarca operasyona katılmış, ülkenin en tehlikeli bölgelerinde görev yapmıştı. Erzurum'un Olur ilçesine bağlı Köprübaşı köyünden geliyordu ve köyünün sert dağ iklimi onu çocukluğundan beri bu tür zorluklara hazırlamıştı. Kurmaylık sınavını Bordo Bereli olarak kazanması bile başlı başına bir başarıydı. Harp Akademisi'ndeki eğitiminin ardından 30 Ağustos'ta yarbaylığa terfi etmişti. Bu terfi henüz bir haftalıktı. Evli ve iki çocuk babasıydı, eşi Malatya'da doktor olarak çalışıyordu. Geleceği parlak, kariyeri zirveye tırmanan bir subaydı. Ancak o gün askerlerini kurtarmak için yola çıktığında kaderin ona ne hazırladığını bilmiyordu. Zırhlı Kobra aracı hızla ilerlerken yarbay telsizden askerlerine sesleniyordu. "Dayanın, geliyorum." Yanında 5 asker daha vardı ve hepsi şehitlerini orada bırakmamaya kararlıydı. Derken arazi yolunun bir noktasında araç aniden havaya kalktı. PKK teröristleri yola bir el yapımı patlayıcı daha döşemişti ve tam o an uzaktan kumandayla patlatmışlardı. O gün Türkiye 16 evladını daha kaybetti. Yarbay İlker Çelikcan ve beraberindeki askerler şehit düşmüştü ama onların kanı yerde kalmayacaktı. Çünkü 21 gün sonra Türk Silahlı Kuvvetleri tarihinin en büyük dağ operasyonlarından biri başlayacaktı. Ve bu operasyon Şehit Yarbay'ın adını taşıyacaktı. Ama önce İkiyaka Dağları'nın neden bu kadar önemli olduğunu anlamak gerekiyor. Hakkari'nin güneyinde, Irak sınırına bitişik İkiyaka Dağları yıllardır PKK terör örgütünün en kritik üslerinden biriydi. Rakımı 3500 metreyi bulan bu dağlık bölge, teröristlerin Türkiye'nin kandili dediği bir kale haline gelmişti. İki farklı geçitle Kuzey Irak'a bağlanan bölge, militanların Türkiye'ye giriş çıkış yapabildiği stratejik bir koridor işlevi görüyordu. Terör örgütü bu bölgeye yaklaşık 2 yıl boyunca yoğun hazırlık yapmıştı. Jeneratör ve hiltilerle dağları delerek devasa mağaralar açmışlardı. Bu mağaralara Doçka uçak savarları yerleştirmişlerdi. Birbirine tünellerle bağlı sığınaklar inşa etmişler, erzak depoları kurmuşlardı. Örgütün amacı açıktı. Bu bölgeyi kurtarılmış bölge ilan ederek fiili hakimiyet kurmak istiyorlardı.
Doski Vadisi, Buzul Dağı ve İkiyaka Dağları arasında kalan 30 kilometrelik alan örgüt için hayati önemdeydi. Teröristler Kuzey Irak'tan üzerlerinde hiçbir ağırlık taşımadan geliyorlar, silah ve mühimmatlarını bu mağaralardan tedarik ediyorlardı. Ardından Dağlıca bölgesindeki Türk Silahlı Kuvvetleri birliklerine saldırıp yine aynı vadiden kaçarak izlerini kaybettiriyorlardı. 6 ila 7 ay boyunca hiçbir yerden yardım almadan bu bölgede yaşayabiliyorlardı. İşte tam da bu nedenle Genelkurmay Başkanlığı kritik bir karar aldı. İkiyaka'daki terör yuvaları tamamen temizlenecekti. 27 Eylül 2015 günü şafak sökerken Şehit Piyade Kurmay Yarbay İlker Çelikcan Operasyonu resmen başladı. Ankara'daki Genelkurmay Başkanlığı karargahında haftalardır süren planlama çalışmaları sonunda hayata geçiriliyordu. Haritalar incelenmiş, uydu görüntüleri analiz edilmiş, istihbarat raporları değerlendirilmişti. Her tepe, her vadi, her olası mağara konumu titizlikle not alınmıştı. Bu sıradan bir operasyon değildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yıllar sonra gerçekleştirdiği en kapsamlı dağ harekatıydı. Önceki operasyonların tecrübeleri bu plana yansıtılmıştı. Hava desteği, kara birlikleri ve istihbarat unsurları kusursuz bir koordinasyonla çalışacaktı. Operasyona katılan birlikler listesi bile bu operasyonun büyüklüğünü ortaya koyuyordu. 14 Bordo Bereli taburu bölgeye sevk edilmişti. Her tabur 35 ila 40 kişilik seçkin operatörlerden oluşuyordu ve hepsi ülkenin en zor görevlerinde sınanmış tecrübeli askerlerdi. Bunlara ek olarak Bolu ve Kayseri'den iki dağ komando tugayı da harekata dahil edilmişti. Van Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı birlikleri de operasyonu destekliyordu. Toplamda yaklaşık 6.000 asker İkiyaka Dağları'na doğru harekete geçmişti. Ne var ki asıl zorluk düşman değil coğrafyaydı. İkiyaka Dağları'nın rakımı 2500 ila 3500 metre arasında değişiyordu. Eylül ayı sonlarında bile geceleri sıcaklık -15 dereceye düşüyordu ve donma olayları yaşanıyordu. Sarp kayalıklar, derin vadiler ve neredeyse dikey yamaçlar askerlerin ilerlemesini zorlaştırıyordu. Üstelik bölgede telsiz sinyalleri zayıftı. 3400 metrenin üzerindeki kanyon ve vadi tabanlarında irtibat neredeyse imkansızlaşıyordu. Operasyon 3 safhada planlanmıştı. Birinci safhada Doski Vadisi ve çevresinin teröristlerden temizlenmesi hedefleniyordu. İkinci safhada İkiyaka Dağları bölgesi kontrol altına alınacak, yol araması yapılacak ve ikmal sağlanacaktı. Üçüncü ve son safhada ise Oramartepe bölgesi ve uzantıları ele geçirilecekti. Bu planın her aşaması kan, ter ve fedakarlık gerektiriyordu. Operasyonun ilk günlerinde Türk Hava Kuvvetleri devreye girdi. F-16 ve F-4 savaş uçakları bölgedeki tespit edilmiş terör hedeflerine yoğun bombardıman düzenledi. Mağara girişleri, sığınaklar ve mühimmat depoları ateş altına alındı. Ancak hava bombardımanı tek başına yeterli değildi. Teröristler saldırı başladığında derin mağaralara ve kovuklara sığınıyorlar, uçaklar gittikten sonra yeniden mevzilerine dönüyorlardı.
İşte bu noktada Bordo Bereliler sahneye çıktı. Jet bombardımanının ardından 35 ila 40 kişilik taburlardan oluşan Bordo Bereli ekipleri helikopterlerle belirli noktalara indirildi. Askerlerin görevi basit ama son derece tehlikeliydi. Dağlara tırmanarak mağaraları tek tek temizlemek. Bu işi yapabilecek başka birlik yoktu çünkü. İkiyaka'nın sarp kayalıklarında ilerleme ancak bu kadar eğitimli askerlerin başarabileceği bir işti. İlk hafta çatışmalar şiddetli geçti. Teröristler yükseklikten ateş açıyorlar, havan ve roket atarlarla Türk birliklerini durdurmaya çalışıyorlardı. Vadinin her iki yanındaki kayalıklar askerlerin yayılmasına izin vermiyordu ve timlerin önlerinde açık hedefler olarak ilerlemekten başka çareleri yoktu. Ancak Mehmetçik kararlıydı ve her metre için mücadele ediyordu. Bir gece yarısı operasyonu özellikle zorlu geçmişti. 3000 metre rakımda, -10 derecelik soğukta ilerleyen bir Bordo Bereli timi aniden yoğun ateş altında kaldı. Teröristler karanlıktan faydalanarak pusu kurmuştu ve ilk saniyelerde iki asker hafif yaralandı. Tim komutanı hemen radyo sessizliğini bozdu ve hava desteği talep etti. Yarım saat içinde bölgeye gelen Kobra tipi taarruz helikopterleri terörist mevzilerini ateş altına aldı. Saldırı püskürtüldü ama bu olay operasyonun ne kadar tehlikeli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Gündüz operasyonları da kolay geçmiyordu. Güneş tepeden vurduğunda kayalıklar kızgın fırın gibi ısınıyor, gece ise aynı kayalıklar buz kesiyordu. Askerler sırtlarında 15 ila 20 kiloluk yük taşıyarak tırmanıyorlardı ve oksijen azlığı nefes almayı zorlaştırıyordu. Yine de kimse geri adım atmıyordu. Şehitlerin emaneti omuzlarındaydı. O sırada PKK saflarında panik başlamıştı. 18 Ekim 2015 tarihinde yapılan telsiz dinlemelerinde terör örgütünün sözde lideri Murat Karayılan'ın militanlara verdiği talimatlar tespit edildi. Karayılan konuşmasında şunları söylüyordu. Hakkari Yüksekova bölgesindeki çatışmalar sadece bölgeyi değil, Türkiye'nin tamamını ilgilendiriyor. Bu sıradan bir operasyon değil. Zagros sahada güvenlik güçleri başarılı olursa operasyonlar genişleyecek. Kayıpları göze alın, burayı kaybetmeyin. Bu telsiz konuşması operasyonun ne kadar kritik olduğunu bir kez daha ortaya koyuyordu. PKK liderliği bölgenin düşmesi halinde domino etkisiyle diğer kamplarının da tehlikeye gireceğini biliyordu. Bu nedenle Zap ve Avaşin Basyan bölgelerinden takviye kuvvetler göndermeye çalıştılar. Ancak Türk savaş uçakları bu takviyeleri de havadan vurdu ve örgüt İkiyaka'yı destekleyemedi. Operasyonun ikinci haftasında Bordo Bereliler kritik tepeleri birer birer ele geçirmeye başladı. Her tepe ayrı bir savaş alanıydı ve her zirve için ağır bedeller ödeniyordu. Kelebera Tepesi ilk düşen stratejik noktaydı. 3311 metrelik bu zirve örgütün en güçlü mevzilerinden biriydi. Teröristler burada betonla güçlendirilmiş sığınaklar inşa etmişti ve tüm vadiye hakim bir ateş kontrolü sağlıyorlardı.
Kelebera'nın ele geçirilmesi operasyonun dönüm noktası oldu. Buradan sonra teröristlerin morali çöktü ve direnişleri zayıfladı. Ardından Göllerbaşı, Şinna ve Baybuta tepeleri de Türk birliklerinin eline geçti. Her tepe alındığında Türk bayrağı dikiliyordu ve bu görüntü tüm bölgeye yayılan bir mesajdı. Toplam 12 ila 13 stratejik tepe kontrol altına alındı ve örgütün bölgedeki hakimiyeti tamamen kırıldı. Ancak mağara temizliği ayrı bir zorluğu beraberinde getiriyordu. Ve bu belki de operasyonun en tehlikeli kısmıydı. Bordo Bereliler birbirine bağlı 4 mağaradan oluşan devasa sığınak sistemleriyle karşılaştılar. Bu mağaraların giriş noktaları küçük görünüyordu ama içerileri labirent gibiydi. Teröristler dağları jeneratör ve hiltilerle delerek 30 metre uzunluğunda tüneller açmışlardı. İçeride yatma bölümleri, dinlenme alanları ve mutfaklar vardı. Zeminine televizyon, şarj cihazları ve aydınlatma için kablolar döşenmişti. Bir mağaraya girmek her seferinde ölüm kalım meselesiydi. Karanlık tünellerde el fenerleriyle ilerleyen askerler her an bir patlayıcıya veya pusuya denk gelebilirdi. Teröristler bazı geçitlere bu bir tuzakları kurmuştu. Bir yanlış adım tüm timi havaya uçurabilirdi. Bu nedenle mağara temizliği özel eğitim almış ekipler tarafından santim santim gerçekleştiriliyordu. Bir tim komutanı o günleri şöyle anlatıyordu. Mağaraya girdiğinizde dünyayla bağlantınız kopuyor, telsiz çalışmıyor, ışık yok, hava ağır. Her köşeyi kontrol ederek ilerliyorsunuz. Bir tünelin sonunda ne bekliyor bilemiyorsunuz. Boş bir oda mı, silahlı bir terörist mi, yoksa patlayıcı mı? Ama durmuyorsunuz çünkü arkada bıraksanız yarın başka bir asker ölecek. Bir mağaraya giren tim şok edici bir manzarayla karşılaştı. Onlarca torba un, yağ, şeker ve peynir bulunmuştu. Tıbbi malzemeler düzenli şekilde dizilmişti. Jeneratörler, delici kırıcılar ve 100 metre uzunluğunda havalandırma boruları ele geçirildi. Ama en kritik buluş 5 adet Doçka uçak savar silahıydı. Teröristler bu 14,5 milimetrelik ağır silahları dağlara monte ederek helikopterlere ateş açıyorlardı. Bu keşifler operasyonun ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha kanıtlıyordu. Eğer bu mevziler temizlenmeseydi PKK kışı rahatça geçirecek ve baharda yeni saldırılara hazırlanacaktı. Şimdi ise her şey değişiyordu. Operasyonun 3. haftasında telsiz dinlemelerine yansıyan konuşmalar terör örgütünün içine düştüğü durumu gözler önüne seriyordu. Teröristler birbirlerine şunları söylüyordu. Dağlıca bölgesindeki kritik noktalar tamamen güvenlik güçlerinin elinde. Dağınık gruplarımız büyük zorluklar yaşıyor. Bir kısmımız mağaralarda sıkıştık ve oksijen yetersizliği çekiyoruz. Yardım gelmezse 40 kişi havasızlıktan ölecek. Bu panik dolu konuşmalar Bordo Berelilerin ne kadar etkili olduğunu gösteriyordu. Teröristler ne kaçabiliyorlar ne de kalabiliyorlardı. Her iki seçenek de ölüm anlamına geliyordu. Çıkış yolları kapatılmıştı ve mağaralarda açlık ile havasızlıkla boğuşuyorlardı.
Dördüncü hafta başlarında operasyonun temposu daha da arttı. İnsansız hava araçları ve insanlı keşif uçakları bölgeyi 24 saat gözetleme altında tutuyordu. Tespit edilen her sığınak ve mevzi önce hava kuvvetleri tarafından bombalanıyor, ardından kara birlikleri tarafından temizleniyordu. Bu koordineli çalışma teröristlere nefes alma şansı tanımıyordu. Operasyonun en kritik anlarından biri 26 Ekim gecesi yaşandı. Oramar Tepe'ye tırmanan bir Bordo Bereli timi zirveye 100 metre kala yoğun çapraz ateşe maruz kaldı. Teröristler 3 farklı noktadan aynı anda saldırıyordu ve tim açık arazide kalmıştı. Karanlıkta mermiler kayalara çarparak kıvılcımlar saçıyordu. Havan mermileri yakınlarda patlayarak toprağa savuruyordu. Tim komutanı Binbaşı Erkan hemen kararını verdi. Ekibini ikiye bölerek bir grubu kayalıkların arkasına yönlendirirken, kendisi ve 3 asker teröristlerin dikkatini çekmek için ileriye atıldı. Bu manevra son derece riskli ama gerekliydi. Arkadaşlarının sığınmasını sağlamalıydı. 15 dakika boyunca süren çatışmada binbaşı bacağından yaralandı ama mevzisini terk etmedi. Yarım saat sonra bölgeye ulaşan takviye birlikler terörist mevzilerini kuşattı. Şafak sökerken 11 terörist etkisiz hale getirilmişti ve Oramar Tepe'nin zirvesi Türk birliklerinin eline geçmişti. Yaralı binbaşı helikopterle tahliye edilirken telsizden son bir mesaj gönderdi. Tepe bizim, şehitlerimizin emaneti teslim edildi. Bu an operasyonun ruhunu özetliyordu. Her asker gerekirse canını vermeye hazırdı ama asla geri adım atmıyordu. Ancak operasyon kayıpsız geçmedi. 40 gün boyunca süren bu zorlu harekatta 6 Türk askeri şehit düştü. Onların kanı bu dağlara karıştı ama fedakarlıkları boşa gitmedi. Çünkü operasyon sonunda elde edilen rakamlar bu mücadelenin ne kadar başarılı olduğunu kanıtlıyordu. 119 terörist ölü olarak ele geçirildi. Ancak bu rakam sadece ulaşılabilen cesetleri kapsıyordu. Bölgenin coğrafi koşulları ve hava şartları nedeniyle daha çok sayıda teröristin etkisiz hale getirildiği biliniyordu. Örgütün bölgedeki varlığının %70'i ortadan kaldırılmıştı. Karayılan'ın burayı kaybetmeyin emrine rağmen iki yaka düşmüştü. Ele geçirilen malzemeler listesi de etkileyiciydi. 5 adet Doçka uçaksavar silahı başta olmak üzere toplam 39 ağır silah bulunmuştu. On binlerce mühimmat ele geçirilmişti. Çok sayıda el yapımı patlayıcı ve bunların yapımında kullanılan malzemeler imha edilmişti. Yiyecek, giyecek ve kışlık erzak depoları yok edilmişti. Örgütün yıllarca biriktirdiği lojistik yığınak bir ay içinde yok olmuştu. Ancak rakamların ötesinde asıl önemli olan stratejik kazanımdı. İkiyaka Dağları artık teröristlerin rahatça kullandığı bir geçiş koridoru değildi. Kuzey Irak'tan Türkiye'ye sızma girişimleri çok daha zorlaşmıştı. Dağlıca bölgesindeki karakollar artık sürekli saldırı tehdidi altında değildi. Bölgedeki halk da bir nebze olsun rahatlamıştı.
5 Kasım 2015 tarihinde Oramartepe bölgesi de tam olarak kontrol altına alındı ve operasyon büyük ölçüde tamamlandı. Geriye kalan 3 ila 5 kişilik küçük terörist gruplarına yönelik arama tarama faaliyetleri devam etse de İkiyaka artık PKK için güvenli bir sığınak olmaktan çıkmıştı. Peki bu operasyon neden bu kadar önemliydi? İkiyaka Dağları'nın temizlenmesi terör örgütüne hem stratejik hem de psikolojik açıdan ağır bir darbe vurmuştu. Örgütün girilmez dediği yerlere girilmiş, yıkılmaz dediği kaleler yerle bir edilmişti. Yıllardır süren hazırlıkları bir ayda boşa çıkmıştı. Bunun ötesinde operasyon Türkiye'nin doğusundaki güvenlik dengesini de değiştirmişti. Dağlıca Hudut Taburu, Keritepe Hudut Karakolu ve Peytepe Hudut Karakolu artık çok daha güvenliydi. Teröristlerin ikmal hatları kesilmişti ve bölgeye sızmak eskisi kadar kolay değildi. Şehit Kurmay Yarbay İlker Çelikcan'ın adını taşıyan bu operasyon, Türk askerinin kararlılığının bir simgesi olarak tarihe geçti. Askerlerini kurtarmak için ölüme koşan bir komutanın anısı, onun adını taşıyan bir zaferle yaşatılmıştı. Operasyona katılan Bordo Bereliler ve komandolar bölgeyi terk ettiklerinde, artlarında temizlenmiş tepeler, imha edilmiş mağaralar ve yok edilmiş terör yuvaları bırakıyorlardı. İkiyaka Dağları artık Türkiye'nin kandili değildi. Mehmetçiğin ayak izlerini taşıyan, şehit kanıyla sulanan vatan toprağıydı. Bu operasyonun yankıları yıllarca sürdü. Terör örgütü İkiyaka'yı bir daha asla aynı şekilde kullanamadı. Her yıl sonbaharda bölgeye gelen askerler şehitlerinin anısına bir dakikalık saygı duruşu yapıyor, ardından görevlerine devam ediyorlardı. Çünkü bu topraklar artık sadece coğrafi bir bölge değil, bir sembol haline gelmişti. Şehit Kurmay Yarbay İlker Çelikcan'ın adı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeref levhasına altın harflerle yazıldı. Bursa Nilüfer'deki evinde eşi ve iki çocuğu babasız kalmıştı ama tüm Türkiye onların ailesiydi artık. Onun gibi askerlerini düşünen, görev uğruna canını feda eden komutanlar Türk ordusunun bel kemiğiydi. Bu operasyonda onun anısına yakışır bir zaferle sonuçlanmıştı. Ve bu hikaye sadece askeri bir başarıyı anlatmıyordu. Aynı zamanda bir mesaj veriyordu. Türkiye sınırları içinde veya dışında, dağ başında veya şehir merkezinde teröre karşı mücadele asla durmayacaktı. Ne kadar yükseğe tırmanırlarsa tırmansınlar, ne kadar derinine saklanırlarsa saklansınlar, Türk askeri onları bulacaktı. İkiyaka'da yaşananlar aynı zamanda modern askeri operasyonların nasıl olması gerektiğinin de bir örneğiydi. Hava kuvvetleri, kara birlikleri ve istihbarat unsurları kusursuz bir koordinasyonla çalışmıştı. Teknoloji ve insan gücü birleştiğinde nelerin başarılabileceği bir kez daha kanıtlanmıştı. Bu deneyimler sonraki yıllarda Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Pençe harekatlarının planlanmasında yol gösterici olacaktı.
40 gün süren bu destansı mücadelede fedakarlık gösteren 6 şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onların emanetini korumak için mücadele eden binlerce Mehmetçiğe de şükranlarımızı sunuyoruz. Gazilerimize sağlık ve uzun ömürler diliyoruz. Çünkü onlar sadece dağ değil, tarih de fethetmişlerdi. Ve bu tarih asla unutulmayacaktı.